Sabah kahvesine geldim. Kimler kahve saatinde? Biz Muazzez'le kahve saatindeyiz. Gel baby.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. Ah, oynayalım beraber.
Oynayalım.
Bugün benimle kimler oynuyor? Günaydın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Başlayalım. Bir yudum kahve, sonra sizdeyim.
Şuradan sizi izleyeyim.
<laughs> Evet dostlar. Muhteşem bir gün başladı. Hazır mıyız? Benimle oynar mısın? Bom! <laughs> Bunu bir de kısalttım artık böyle. Bom! Benimle oynar mısın? Benimle oyun oynar mısın dersek daha uzun olacak, daha keyifli. Hayat bir oyun. Lütfen tadını çıkarın. Sahnenizin tadını çıkarın. Sahnenize insanlar gelirler, giderler. Bu onların iyi ya da kötü olduğu anlamına gelmiyor. Sadece o an sizin sahnenizdeki rolleri var. Gidiyorlar, rolleri bitti. Geliyorlar, rolleri var. Tekrar da gelebilirler. Doğru yok, yanlış yok, iyi yok, kötü yok. Evet, sahnenizin tadını çıkarmaya var mısınız? Şu an sahnemiz kesişti. Ve burada Muazzez'le de kesişti. Foundation. Foundation'ı tamamlıyoruz bugün. Bundan daha nasıl, nasıl bu kadar şanslı olduk?
Evet.
Şimdi yayındayız. Yayından sonra o enerjilere siz de alana gelebilirsiniz. Açıyorum seçenlere. Yalnız humanoidlere ve insanlara. Takilere yok. <laughs> Kapalı. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Hadi başlayalım. Muazzez, sen de katılmak ister misin?
Ha, evet.
Gel. Sandalyeyi mi çeksen?
Olur.
Evet, görüyor muyuz? İkimiz de bakalım. Katılıyor musunuz? Hadi. Katılıyorsanız bir kalplerinizi göreyim bakayım. Bakın bugün Instagram bana cömert olacak mı? Oo! <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Başlıyoruz. Gel baby.
Görünür.
Evet. Şöyle sırt sırta verelim. Gel. Hayatın tümü <laughs> bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Huu, katılıyorsunuz, süpersiniz. Enerjiniz muhteşem. İkincisi, İngilizce söyleyelim. All of life comes to me and my businesses with ease, joy and glory. Ben businesses diyorum. Business.
Business.
Business. Businesses. İşime. Dur orayı. Businesses.
Business.
Business.
Business. My business deyince zaten benim oluyor.
My business. Tamam.
İngilizce öğretmenliği.
Okey. Burayı... <laughs> Hadi bakalım. Bir daha söylüyoruz. All of life comes to me and my business with ease, joy and glory.
Hayatın tümü bana ve işime <laughs> kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me and my business with ease, joy and glory. Heyecan yaptık.
Evet.
Kim orada bakayım, hadi enerji gönderir misin?
Çekmeyin. <laughs>
Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Dostlar burada e, is joy and glory ve kolaylık, neşe, ihtişam sıralaması önemli. Ben ilk başladığımda neşeyi öne getiriyordum. Hani önce neşeli oluyor falan. Mm-mm. Hayatınız zor olursa neşeniz de kaçar, ihtişamınız da kaçar. O yüzden birincisi kolaylık is, sonra joy, neşe. Kolaylık ve neşe hayatınızda olunca işinizde de ihtişam olur. Hayatınızın tümünde.
Evet.
Okey? Hadi. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. <laughs> All of life comes to me and my business with ease, joy and glory. <laughs> Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me and my business with ease, joy and glory. <laughs> Hadi beraber. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir, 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 gelir. Çakın bunu. Tamam. Bugün size Foundation'dan açtık. Birazdan biz Muazzez'le bunun son hatimlerini yapıyor olacağız. <laughs> Didik didik ettik. Foundation sınıfı için bir şey davet olacak bir şey var mı sende B P?
Ben de davet olacak. Ee, gerçekten anlamadığınızı algılamaya başlıyorsunuz. O kadar.
Ha, anlamak yok diyorsun. <laughs> Artık algıdan işliyoruz.
Evet. Algılıyorsunuz.
Artık ah, duyulanın ve görülenin ötesini duyuyor ve görüyor oluyorsun.
Farkındalığınız artıyor. Yani <clears throat> şimdiye kadar bildiğiniz her şeyi unutun. Ve algıya geçin.
A- <laughs> Alt üst ediyorum.
Alt üst oluyor.
<laughs> Alt üst ettik. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet. Hadi size de bugün nereden açtık? Oraya baktım, şuraya baktım. Aha, dedi ki burası beni oku. Foundation sınıfından size gelen neymiş? Geldiğinizde bu kitap sizin oluyor. Bunun altını üstüne götürüp pinçik pinçik ediyoruz. E şimdi size bir yerden, suistimalden geldi. Suistimal kişisel değildir. Bir kısmını okuyorum. Daha fazlası için sınıfa gelin. Ya da diğer videolarımı izleyin. Her yerde var. <laughs> Hepsini verdim neredeyse yani. Fazlasıdır. Değil mi?
Ekleyip yapıştırsın. <laughs> Pardon.
Şimdi suistimal.
Suistimal değil, gaslight. Wow. Hmm. Gaslight. Sizce gaslight kişisel mi? No. Yıllar yıllar önce müthiş bir gaslight yemiştim. Ben onu kişisel algılamıştım. Şu an yetmiş sekiz kiloyum. Çok rahat söylüyorum. <laughs> elli bir kiloya düşmüştüm. Herkes beni kanser oldu falan sanmış. O kadar üzülmüştüm ki ve elli bir kiloya düşmüştüm. Gaslight'ı gerçek yaparsanız bedeniniz, varlığınız ve hayatınızın tümü alt üst olur. Gaslight kişisel değildir. Tabii o zaman bu bilinçte değildim, bu farkındalıkta değildim. Bugün sizlerle bunları paylaşıyor olmam, herkes Foundation sınıfına gelemeyebilir. Ama alandan sizlere nasıl katkı olabilirim? Böyle pırtık pırtık sabahları ya da başka yayın kuşaklarında veriyorum. Eğer alıp kabul ediyorsanız. Sınıfın enerjisi zaten sizlerle eğer seçiyorsanız. Tabii birlikte olup beraber o sınıfı didik didik etmek sizin enerjinizle daha başka oluyor. Seçtiğinizde bu sınıf işte nerede, ne zaman, nasıl, para, neyi problem ettiniz? Neyi durdurucu yaptınız kendinize? Onları durdurucu yapmasaydınız her şey size hizmet ederdi. Ben dahil.
Ki aslında, ki aslında onlar problem değildi.
Evet, aslında onlar problem değildi. Bundan daha nasıl olur? Evet, Gaslight'ta yıllar önce a, müthiş <laughs> yediğim gaslight bana burada bile çok örnek oluyor. Onu kişisel algılamayın. Bu kişisel değil. Gaslight kişisel değil. Seninle ilgisi yok. Antalya'dayım Gülistan. Muazzez'deyiz. Çay kahve yiyoruz içiyoruz. Seanslar yapıyoruz. Sınıf işliyoruz. Müthiş Antalya deniz manzarasıyla. Arkadaşlardayım akşamları. Muazzez'deyim akşamları. Böyle var işte hayatın tüm bana kolaylıkla geliyor, neşeyle geliyor, ihtişamla geliyor. Boşuna mı söylüyorsun her gün? <laughs> Nasıl ben bu kadar şanslı oldum? İstanbul'da da seninle buluşmamız için neler mümkün? Ya da siz dostlar seçiyorsanız her neredeyseniz. Birlikte neler mümkün? Tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabilir ya da yapabiliriz. Buna izin vermeyin. Her şey pok pot. Her şeyi, her şey alayına pok pot. Ha geç kaldınız ya, onun için söyledim. Yok. Ee, işte anlatırım sonra neden. <laughs> Foundation ya da böyle sınıflar olduğunda Her zaman aynı saatte olamayabiliyor. Geç mi kaldım? Sakın geç kalma, erken gel. <laughs> Yine kaçırdın sen. Hiçbir şey kaçırmazsın sen.
Belki tam zamanıdır. Belki tam zamanıdır.
Evet, zamanı şimdi. Biz humanoidler hiçbir zaman öyle dırr uymayız yani. İlla bir yerden böyle çıkıntı yaparız. Ben de foundation diyorum, yok bir şey diyorum. Bahaneyle böyle oradan o çizgiden <laughs> çıkıyorum. Çizgi dışı olmayı seviyoruz. Yine de özen göstereceğim sekizde yapmayı. Ama böyle e, foundation var ya da işte bars var ya da B D D'lerim varsa biraz saatler değişebiliyor. Evet, gelelim Gaslight'a. Gaslight. Gaslight hiç yediniz mi? <laughs> Gaslight hiç yaşadınız mı? Gaslight'ı biliyor musunuz?
Nedir?
Neymiş o gaslight? Ben bunu işlemiştim. Muazzez aşkımı çok öpüyorum. İkinizi de seviyorum. Biz de seni Gülistancığım. Sana geldi baby. Haber geldi, mektup geldi. <laughs> Mektubunu verdim. Şimdi gelelim sadede gaslight. Gaslight sizin seçme gönüllülüğünüzü elinizden alan şeydir. Senin orada bu belli farkındalık, bu dünyada belirli kişiler tarafından size nasıl davranıldığının ve bakış açılarını nasıl satın aldığınızın farkında olmanız gerektiği temelinin bir parçasıdır. Size satarlar. Sen de inanırsın ona. Şimdi burada nereye alayım? İnsanlar sizi sizin yüzünüzden suistimal etmezler. Bunu yaparlar. Çünkü siz en uygun hedefsiniz. Ben bunu duyunca dedim wow, nasıl ben en uygun hedefim? Ve suistimalin odağı olarak sizi kullanırlar. Çünkü siz onların üstesinden gelecek güce sahip olan tek kişisiniz. Ve eğer sizi alt edebilirlerse o zaman onlar güçlüdürler demektir. Buna inanıyorlar. Sen çünkü orada <laughs> onun ee, erişemediği bir yerdesin. Senin gücün var, senin kudretin var. Sen ondan önce kendi gücünü, kudretini görüp ele aldığın zaman, farkındalığına izin verdiğin zaman kimse sana gaslight yapamaz. Birisi size geldi prosesiniz. Birisi size veya sizinle ilgili kişisel olmayan kaba bir şey yaptığı, siz sadece mevcut olan en kolay kurban olduğunuz için bunun sizinle ilgili kişisel olduğuna karar vermek için yaptığınız her şeyi, hadi dostlar, her şeyi yıkıp yaratımını tümüyle iptal eder misiniz? Evet.
Şimdi söyleyeceğim cümle. Bunu en başta söyleysem ya. Hep burada gel, aklıma geliyor. Google Hazretlerini yazıyorsunuz. the clear statement nokta com ya da Access Consciousness temizleme cümlesi. Daha derin bilgiye ulaşıyorsunuz. Ya da bar sınıfıma geliyorsunuz. Benim ya da Muazzez'in. Ya da bak orada bir sürü B F arkadaşım var. Gruplarımıza gel, bir sürü B F'imiz var. Ya da her neredeysen sana hafif eğlenceli gelen bir sınıfa katıl. Kendin için. Okey? Söylüyorum. Baştan alarak tekrar söylüyorum. Birisi size gerçekten sahiden diyorsa proses geliyordur. Birisi size gerçekten sahiden, birisi size <laughs> veya sizinle ilgili kişisel olmayan kaba bir şey yaptığı, siz sadece mevcut olan en kolay kurban olduğunuz için bunun sizinle ilgili kişisel olduğuna karar vermek için yaptığınız her şeyi dostlar gazilyon kez yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Evet. Evet demeniz enerjileri aktif eder. Eğer alanda ilk defa bile olsan evet de enerjiler senin için çalışır. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, online, shorts, boys, P O S and Beyonds. Evet dostlar. Daha bununla ilgili bir sürü panzehir var. Bir sürü proses var. Gaslight ile ilgili, manipülasyonla ilgili, suistimal. Artık Gaslight'ta seni kendini suistimal ettirmendir izin ver, veriyor isen. Cancağızlarım, bilinç farkındalık olasılıklar yolcusu dostlarım. Gücünü, kudretini lütfen alıp kabul et. Eğer biri sana bunu yapıyorsa sen zaten ondan çok güçlü ve kudretlisin. Olduğun enerjiyi, alanı, bilinci ve seçimlerine sahip çık. Sen biriciksin, bir taneciksin. Ben seni seviyorum. Sen de kendine <laughs> nazik ve şefkatli olursun. Sevdiğim sana, sevdiceğime iyi bak. Tamam mı? Hadi biz sınıfa kaçıyoruz. Eğer seçiyorsan haftaya İzmir'de Bars Foundation. Ondan sonraki hafta İstanbul'da hediyelendirme, Bars ve Foundation var. Ve B D D sınıfları var. Business Done Different, farklı yürütülen iş. İşin neşesinden işlemek ve daha işini bugün olduğundan daha ötesine taşımak, para realiteni hayallerin üstüne taşımayı seçiyorsan B D D sınıflarımıza da bak derim. Birlikte neler mümkün. Bye.